Depart from the shelter area in front of runway.
Tamam. Onları da sizin sosyal medyacıyla ben görüştüm. Hikayeni paylaşmamış. Emir gerekirse eğitim verir. Tamam. Emir abi büyük bir 2 yaşında ama dikkat et. Senin kadar profesyonel değil. Emir abi diye.
Boğaziçi Savunma Teknolojisi olarak biz 2018 yılından beri drone savar üretiyoruz. Özellikle teknolojideki son yıllardaki teknolojideki gelişim ve bunun drone dünyasına yansıması harekat alanındaki silah biçimini, kullanma tekniklerini, taktiklerini hepsini değiştirdi. Son 5 yıla baktığımız zaman özellikle Ukrayna-Rusya savaşına veya son zamanlarda olan İran-İsrail savaşına, Pakistan-Hindistan savaşına baktığımızda bunların hepsi drone savarlarla başlıyor. Füzelerle devam ediyor. Dolanan mühimmatlarla savaşın akıbeti belirleniyor. Dolayısıyla artık günümüzde robotik savaşlara doğru giden 5. nesil bir savaş söz konusu. Ve buna karşı muhasım da bunları kullandığı için buna karşı elimizde tek şey bu tip güvenilir drone savar sistemleri. İlk önce drone tehditlerine karşı ki günümüzde artık her an her yerden çıkabilir şekilde bir hal almış durumda. Dolayısıyla ilk önce iyi bir durumsal farkındalık yaratmak lazım. Yani iyi bir tespit sistemine sahip olmak lazım. Bunun için de mümkün olduğu kadar ne kadar çok sensör eklerseniz sistemlerinize tespit katmanınızı o kadar güçlendirirsiniz ve tespit resminizi, harekat resminizi çıkarırsınız. Biz bunu 30 kilometrelere kadar radarla yapıyoruz. Daha sonra karıştırıcı sisteminde bulunan RF tespit sistemlerine yapıyoruz. Bu da iki katmanlıdır. Bir tanesi klasik RF tespit sistemidir. Diğeri protokol tabanlı tespittir. Protokol tabanlı tespitte drone'un bütün bilgilerini, kumandanın bütün bilgilerini elde etme şansımız var. Bunları kullanıcı ekranına yansıtıyoruz. Böylece kullanıcı gelen drone'un 30 kilometrelere kadar hareket nereden çıktığını, nereye doğru gittiğini bütün izleriyle beraber ekranında görme şansı elde ediyor. Kumandanın yerini görme şansı elde ediyor. Çünkü günümüz savaşlarında şunu da gördük biz. Drone'u her ne kadar bertaraf etseniz de ondan daha önemlisi drone'u kullanan kişiyi, yani o düşmanı ya da teröristi yerini biliyorsanız onu yakalayıp onu imha etmek, onu nötralize etmek daha önemli hale geldi. Biz bu sistemle onu yapabiliyoruz. Yani drone'u kullanan kişinin yerini tespit edebiliyoruz.
Tespit sağlandıktan sonra otomatik olarak veya kullanıcı manuel olarak karıştırma sistemini açıp drone'u düşürebilir. Bunun için de biz 400 MHz'den başlayıp 8000 MHz'e kadar geçen çok geniş bir bant aralığındaki şu an günümüzde kullanılan bütün dronların kullandığı frekans aralığı buraya isabet eder. Biz bu kadar geniş aralıkta karıştırma yapabiliyoruz. Karıştırmanın dışında koordinat yanıltma yapıyoruz. Yani drone gerçek koordinatını uydulardan alamıyor, onu engelliyoruz. Onun yerine sistemimiz sahte bir uydu gibi davranıp sahte bir koordinat üretiyor. Dolayısıyla drone kendisini burada uçurduğumuz bir drone'u spoof ettiğimizde, koordinatını yanılttığımızda biz istediğimiz yerde drone'un görmesini sağlayabiliriz. Yani drone kendisini İstanbul'da değil, Ankara'ya girersek drone kendisini Ankara'da görüyor. Dolayısıyla drone'u başka bir yere doğru yönlendirebiliriz. Başka bir yere doğru yönlendirmemiz neticesinde drone düşer, asla hedefini bulamaz. Biz ilk ürünümüzü tasarlayıp ürettikten sonra ilk silahlı kuvvetlerimize verdik. Halihazırda silahlı kuvvetlerimiz 500'den fazla ürünü kullanıyor. Sadece silahlı kuvvetlerimiz değil, bunun yanında İçişleri Bakanlığımız da kullanıyor. Ve diğer güvenlik güçlerimiz de kullanıyor. Bunun haricinde 5-6 Afrika ülkesine biz ürünümüzü göndermiş durumdayız. Azerbaycan'a göndermiş durumdayız. Karabağ Savaşı esnasında kullanıldı ürünlerimiz ve çok olumlu sonuçlar aldılar. Bizi mutlaka ziyaret ediyorlar. Bizim şu ana kadar günde en az 6-7 tane üst düzey bakan seviyesinde, kuvvet komutanı seviyesinde açıldığından beri ziyaretçimiz oldu. Ve hepsi çok ilgililer. Çünkü bir de onlar için önemli olan denenmiş sistemler. Gerçek harekat ortamında ama teröriste karşı ama konvansiyonel harpte denenmiş sistemleri tercih etmek istiyorlar. O yüzden biz kendimizi çok şanslı görüyoruz. Bugüne kadar ürettiğimiz 1000'e yakın sistemin hepsi değişik harekat ortamlarında denendi. Onların geri beslemeleriyle biz de iyileştirmelerimizi yapıyoruz. İşte yeni ürünümüz, hemen hemen her sene yeni bir ürün çıkarıyoruz. Çünkü teknoloji çok hızlı gelişiyor. Drone teknolojisi çok hızlı gelişiyor. Dolayısıyla drone savar da aynı hızda gelişimini sürdürmek zorunda.